Allah Azze ve Celle kardeşlerim Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayeti cellede şöyle beyan ediyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedur Resulullah. Allah'ın peygamberi Muhammed vellezine me'ah ve onunla beraber olanlar eşiddâ'u alel küffar. Kafirlere karşı çok şiddetlidirler. Bakışlarında şiddet vardır, duruşunda şiddet vardır. Kardeşlerim, sırası gelmişken söyleyeyim. Bir Müslüman Kur'an'a savaş açan bir kafirin karşısında her zaman dik durmalıdır, şecaatli durmalıdır ve tavır aldığını gösterer, göstererek durmalıdır. Ey Rabbim, din düşmanlarına, Kur'an düşmanlarına, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a düşman olan kişilere ve şeriat-ı Muhammediye'ye düşman olan kişilere sen kahreyle, kahar isminle kahreyle diye beddua ve lanet okur mümin bilinçli olarak. Yoksa bir mümin başka bir müminden kendisine gelen bir zarardan dolayı ona lanet edemez, beddua edemez. Çünkü ruhamâ'u beynehum, din düşmanlarına karşı devamlı şiddetli olan, yani kendi duruşunu gösteren, tavrını gösteren, bakışlarıyla ve duruşuyla gösteren kişi ruhamâ'u beynehum, Muhammed ve Muhammed de tabi olan müminler birbirlerine karşı da merhametli olurlar, rahmet nazarıyla bakarlar, emniyetli olurlar, sevgi beslerler ve onlar için Allah Azze ve Celle'ye dua ederler. Müminin bedduası ve kahriyesi ancak ve ancak Kur'an'a karşı tağuti duruş sergileyen, münkir duruş sergileyen kişiye olmalıdır.